Merhaba. Eskimeyen Gerçek Ustalarımızın platformu www.eskimeyenustalar.com adresine hoş geldiniz. Web sitemizde hakkımızda bilgileri, hikayemizin kısa geçmişi, en güzeli, en önemlisi ustalarımızın güzel paylaşımları ve geleceğe mesajları yer almakta. Ana ekranda sisteme kaydedilmiş, adminler tarafından onaylanmış 10 adet ustamızın bilgisini, resmini görebilir, detaya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ustalarımızın dilerseniz telefon ya da e-posta adreslerini, sağ olup olmadığı bilgisini platformumuza kaydedebilir. Ustamızın kısaca hayatını ve gelecekteki nesillere olan mesajlarını da yine ustamızın sayfası üzerinden kaydedebilirsiniz. Platformumuz içerisinde sponsor olmak isterseniz sitemizin iletişim kısmında yer alan telefon ya da mail adresi üzerinden ya da buradaki iletişim formundan doldurarak sponsorluk kaydınızı, talebinizi yapabilirsiniz. En kısa süre içerisinde sizlerle iletişime geçilerek sponsorluk için gerekli konuşmaları, gerekli bilgilendirmeleri yapıyor olacağız. Sitemizde usta eklemek isteyen kişiler giriş yap diyerek ve hemen üye ol aksiyonunu alarak kendisini sitemize üye yapabilirler. Sitemize üye olduktan sonra üyelik sayfası içerisinde yeni usta tanımla aksiyonunu alarak yeni ustalarımızın bir adını, soyadını, bilinen lakabını, mesleğini, ilini, ilçesini doldurarak kaydedebilirsiniz. Akabinde ustamızı kaydettikten sonra gelecek olan örnek sayfamızda, ki şimdi dolduruyoruz. Bu örnek sayfamızda ustalarımızın resimlerini ekleyebilir ve ustamızın resminden sonra ustalarının resimlerini burada ekleyebilirsiniz. Eğer var olan bir ustanın kaydını güncellemek isterseniz ustamızın görülmesi istediğiniz resimleri tekrar burada yüklemeniz gerekiyor. Dosya seç diyerek gerek telefonunuza gerekse bilgisayarınıza var olan bilgilerden resimleri yükleyebilir. Kaydet dediğiniz anda da ustalarımızın kaydını gerçekleştirebilirsiniz. Sitemizde admin olan kişiler ustamızın eklenmiş olan resmini kontrol eder, ustalarımızla ilgili yazmış olduğumuz ifadeleri kontrol eder ve uygun gördüğü kısımlarda uygun gördüğü kayıtları onaylayarak sitemizde yayınlanmasını sağlayabilirler.
Ustalarımızla ilgili detaylı arama yapmak isterseniz detaylı usta ara aksiyonunu ustalarımız tabından alarak onaylanmış olan ustalarımızın adı, soyadı, mesleği gibi bilgiler üzerinden aramalarınızı yine yapabilirsiniz. Burada Konya'da onaylanmış olan tornacı mesleğine sahip ustalarımızı şimdi filtrelemek istiyoruz. Ve burada bakın tornacı olan ustalarımızın bilgilerini, resimlerini görebiliyorsunuz. Ustalarımızın detay bilgisine ulaşmak için detay bilgiler olan buradaki ikona tıklayarak bu ustamız hakkında detay bilgilerine ulaşabilir, inceleyebilir, resimlerini buradan kontrol edebilirsiniz.